Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzeller güzeli Türk oyuncusu, sevilen oyuncumuz Tuba Büyüküstün Instagram sayfasından güzel paylaşımlar yapmakta devam ediyor. Instagram sayfasından kendi kızlarının resimlerini yayınlamış ve işte o anları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ve Tuba Büyüküstün'ün iki güzel kızı Toprak ve Maya'nın resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Ve etiketlerin altından hiçbir şey yazmamış ve Tuba Büyüküstün'e yorumlar yazılmış. Yorumlarda büyüdükçe sana benziyorlar demişler. Ve hakikaten de Tuba Büyüküstün'e benziyor. Çok güzel kızları ve bizler de anında sizlerle paylaşım etmek istedik. Bizleri izlemeyi unutmayın. Yepyeni haberlerden haberdar olun arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.